Selamlar arkadaşlar. Ee, yeni videoya hoş geldiniz. Üçüncü videoya. Girişi şimdi çekiyorum. Yangı falan göstermek istemiyorum. Bu video kaç ona katladığımızı ya da kaç yangı katladığımızı göstermek istemiyorum. Şöyle ki e, videoyu beğenirseniz sonunda beğenmeyi unutmayın. Şimdiden ana ekranı büyütmeden söyleyeyim. Erken beğenirseniz de şimdiden teşekkür ederim herkese. Bu videoda çok fazla içerik yapamadım. Birazcık e, işlerim vardı. Yerleşme işlerim falan filan. Öyleli yapacak bir şey yok. Videonun girişi şimdi alıyorum. Az da olsa az da olsa birkaç kişi izliyor, yorum yapıyor, bana moral veriyor. Her yorumları okuyorum tek tek, cevaplamaya çalışıyorum. Şimdiden teşekkür ederim izleyen herkese, yorum yapan herkese. Hadi videoya geçelim. Tam videoya geçelim dedim ama bir saniye şey yapayım. Video sonunda çekiliş açıklıyorum. Aklınızda olsun. Video sonuna erkenden gidip çekilişe de katılabilirsiniz. Şimdiden bildiriyorum. Ee, çekilişe katılmak isteyenler video sonundaki şartlara uyarsa sevinirim. Öyle. Hadi videoya tekrardan <laughs> geçelim. Kusura bakmayın. En son taşları ve B K'ları kurmuştuk. Bir pazarı açalım. Çok güzel satış olmuş. Bayağı bir satış olmuş hem de. Hemen oltamızı almak için malzemelere geçelim. Karbon fiberi aldık. Şimdi üretime geçiyorum direkt. Gerisini çekmedim. Of, karbon fiberi alamamışız. Neyse. Geçelim hemen. Tekrardan geldim. Karbon fiberi aynı adamdan alayım. Aldım. Bu sefer kurmuş adam, az önce hazırlıyormuş. İyi. Hemen oltamızı yapıp event'e katılalım. Event başladı. Ton balığı da geldi. Hemen şunu tutalım. Serbest bırakalım. İnşallah bonus gelir. Bonus gelirse bayağı bir yabi tutacağız bir saat içinde. Hadi. Geldi. Tamam. Hadi serbest bırak. Aldık. Çok iyi. Bir saat boyunca tutalım. İlk yabi kaçtı. Hadi ikinci gel bari. Anasının üçüncüye geldik. Yabi. Bismillah, bu da kaçtı. Yapacak bir şey yok. Dördüncü. Bu olmazsa artık tutunca geleceğim. Bu da ol. Aha. Hadi be, geldi. Geldi, tamam. Altıncı da geldi. Bundan sonra event sonu görüşürüz arkadaşlar. Bayağı bir tuttum bu arada bakın. Ama şöyle bir şey var. Yetiştirebilecek miyim? İnşallah yetiştirebilirim. Hepsini oynayıp total açıma geleyim ben sonra. Toplamında yüz doksan iki açım oldu. altmış altı orta, on dört büyük, on sekizde küçük var. Şu statüyü de verelim. Öyle güzel bir event olacak. Bir satış miktarlarına bakalım. Satışlardaki şöyle bir sıkıntı var. Fiyatlar bayağı düşük. Yani tanesi bir nokta altı M'e denk geliyor açımın. Şu anlık satmayı düşünmüyorum. Birkaç gün bekleteceğim. Balıktan sonra hava kılıcını da aldık. Çarı otuz beşe rushlıyoruz serice. Bu arada balıkları toplu şekil kuracağım. Şöyle alayım şu otuz birliği. Bunları toplu yapayım. ellili falan yapayım. Çok daha güzel fiyatlara gidebiliyor. Çünkü Balator dönenler, e, Alastor olsun, anahtarcılar olsun hepsi alıyor. Alalım şunları topla. Balıkları toplu yapayım. Buradan da bir ticaretten güzel kâr ederiz.
Bu arada pazarı tekrardan kurdum. Fasulyeleri tekli tekli kuruyorum. Daha doğrusu onlu onlu kuruyorum. Yeşilleri de kuralım. Ee, bunlarla da satışlarımızı yapalım. Birazcık yangı arttıralım. Yatırımlara başlayacağız çünkü ilerleyen vakitte. Bu arada zırha artı üç hız taşı atmak istiyorum. Çünkü yavaş yürümeyi hiç sevmiyorum oyunda. Alalım, deneyelim. Yakar. Güzel. iki ya da üçte geçse kafi abi. Çok maliyetli bir şey değil zaten. iki, üç. Ee, bir tık sıkıntıya binecek gibi duruyor. Fiyatları da arttırıyor zaten. Geçmedi gene. Ee, beşinci bu da geçmedi. Bence e, inşallah geçer. Geçti ama artık yapacak bir şey yok. Bayağı bir maliyeti oldu. Taşlardan sonra yere bakalım. Kemik plaka var. Kitap sandık güçlendirme var. Bedavadan dilenci moduyla güzel. Bir on M çıktı. Taşların parasının dördü çıktı. Şimdi artık gireceğimiz piyasa enerji piyasası. Enerji parçaları çok güzel fiyata gidecek. Şu kedi ısırıkları, bıçakları alıyoruz toplu şekilde. otuz beş level üstü. Herkes bunu yapabilir. Her çar. Alalım. iki envanter. Parası olan dört envanter de yapabilir. Fakat ben envanter genişletme almak istemiyorum. O yüzden iki envanter alıp geliyorum hemen. Sarı açmanın en büyük şeylerinden biri buydu. Silah satıcısıyla simyacı arası aşırı yakın. Şimdi şöyle bir şey var. Burada yeni bir teknik isminde bir şey olması gerekiyor. Yeni bir tekniğe tıklıyorsunuz. Sonra enerji kristali üretmek için işte Enter Enter'la yapılıyor. Bunun iki yüz ortalama sekiz on M arasına kadar gidebiliyor. Ay ışığı günleri sonrası olsun. E, event'ların sonrasında olsun. Bu parşömenle alakalı en ufak bir şey olsun. Anında fiyatlar yükseliyor. Yani bayağı ideal bir şey. Hadi bunu geçtim. Birazdan bununla alakalı daha farklı bir ticaret taktiği de gösterebilirim. Neyse biz birazcık üretelim. Son gündeki kazanca bakalım, uzun süredir girmiyorum. Pazar full. Miş neredeyse. Bir iki tane kırmızı kurt ruhu saldırı artı fasan fisyon kalmış. Uyguna kurmuştum onları da. Şu an üç buçuk won var. Ve şimdi balık sandıklarını yançardan alacağız. Şöyle ki elimizde bayağı açın balık sandığı vardı. Ve piyasası uçmuş. Hemen şimdi kurayım, piyasasını göstereyim. Geldik abi, bu balık sandıkları fena uçmuş. Hem de fenasal. sekiz M ne? yedi nokta dokuza kurayım gitsin. Bugün salı günü akşam event var. Event öncesi hepsini elden çıkaracağım. İki katından fazlaya sattık. Beklemenin kârı. Abi hiçbir şey almayarak balık sandıklarıyla kâr etmiş olduk. Yani paramızı karbona yatırdık oradan şey. Yarın yirmi dört sa-, on iki saat balık eventi var. on iki saat balık eventine en az dört beş saatine katılmak istiyorum. Katılırsam oradan deli bir kâr. Neyse ben kurayım. Satış olunca girerim.
Ya balık sandıklarını kurduk da bazı hainler gitmiş şey yapmışlar. Ee, bizden düşük fiyata kurmuşlar ve fark çok büyük. Ben bunları da çekeceğim. Yani al sat için çekiyor gibi düşünüyorum. Çünkü yoksa bayağı büyük K S olmuş oluyor. Alt alta stacklenirse K S büyüyecek. Şunların hepsini alayım. Tekrardan aynı fiyata kurarım. Satılınca geleceğim. Dışarı çıkmıştım. Şimdi geldim. Bir tık şey oldu. Ee, hemen event şeylerini oynayalım beraber. Şöyle bir sıkıntı oldu. Arkadaşımın doğum günüydü. O yüzden pazara bakamadım hiçbir şekilde. Kalan balık sandıkları vardı. Şimdi on iki saatlik balık eventin son saatleri bakım sonrası hemen toparlayıp geliyorum. Bu arada enerji ürettim az önce ve maliyetle kar hesabını yapıyorum. Bakın abi süper bir piyasası var. Tanesi altı M olsa bile deli kar veriyordu. bir buçuk iki M arası üretim maliyeti oluyor ortalama. Ve süper bir şey oluyor ya. Abi bu kadar iyi bir kar bırakamaz hiçbir şey ya. Bu enerji işinden devam. Abi enerjiden parayı katlayacağız. Para akacak. Bu arada hemen girişimizi yapalım. Balık sandıklarından açacağım karayağız çıkana kadar. Çünkü hızlanmamız gerekiyor. Hadi bakalım. İlk sandık. Aa çıktı. Vallahi güzel. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Hiç maliyetimiz olmadı neredeyse. on beş günlük hızlı atımız hazır. Bu arada az önce fiyatlara satamadım enerjileri. Ee, enerjileri sekiz nokta dört M'e düşürmek zorunda kaldım. K S'dik çok yüksek. Ee, maalesef öyle. Şimdi balık sandıklarına bakalım. Balık sandığı event sonrası aşırı düşmüş olması gerekiyor ve bayağı düşmüş. Yani bireysel fiyatta yapamıyoruz aynen. İkili açımı bayağı bayağı düşmüş. Bunları bu arada <laughs> enerjiler satılıyor. Çatır çutur satılıyor. Bu enerji işinden bayağı parayı vuracağız. Balıklar piyasada aşırı çok var. dört M'den falan muhtemelen vereceğim. Al sat için, video konsepti için biraz beklerdim ama çok bekletmiş olacağım. Dördüncü videoyu çıkarmak için biraz daha şey yapacağım. Bu video çok ticaret yapamadım. Ee, maalesef yapacağım bir şey yok. Bu arada enerjilere bakın gidiyor çatır çatır. Hadi hayırlısı. Enerjilerin hepsi satıldı. Şimdi balık sandıklarını yedi nokta iki M'den satamadığımız için alayım. Ee, hemen şimdilik size göstermelik bir kurayım. dört nokta birden kurmayı düşünüyorum. dört, aynen. dört nokta birden kırk birden kurdum. Heh. dört nokta birden kuruyorum. Hepsini kurayım, satılsın. Total parayı birazdan girerim satıldığı zaman. Asıl olaya şimdi başlıyoruz. Total paramız, biraz daha enerji üreteceğim hatta. Açıyorum hemen. Balık sandıklarının hepsini sattım. Uygundan verdim ama şöyle on won. Artık on won'a ticaret yapacağız. bir won on won oldu. Birazcık ticaret, balık sandığı. Geneli balık sandığıyla arttırmış olabiliriz. Karbon oltanın zaten parası oradan çıktı çoğunun. Şimdi artık balık eventlerinden haftada en az bir sekiz won falan almayı düşünüyoruz. sekiz on won daha fazlası. Bir ay içinde muhtemelen yüz yüz elli won'dan aşağı yapmayacağım diye düşünüyorum. Artık on won'la büyük ticaretler, simyalar, mitsmat set, mitsmat simyalar, altıda altı simyaları, piyasa altı kovalamacalar başlayacak yavaştan. Hala enerji üreteceğim. Tanesi çok güzel paralara gidebiliyor çünkü hatta bıçaklar burada.
Üçüncü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Buraya gelen herkese teşekkür ederim. Bu arada bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bir arkadaşım destek olmak için bana söyledi. on tane kuponu hediye etmek istiyoruz. Bana ulaştı arkadaş mailden. Ee, şöyle ki yorumlara katılıyorum yazdığınız takdirde katılacaksınız. Katılıyorumun ya- yanında oyun için ikinizi yazın ki size ulaşmayayım, direkt posta yoluyla yollayayım. Sapphire sunucusunda elli hep kuponu çekilişi olacak, on tane. Katılım eğer ki beş kişi ise atıyorum kişi başı iki tane verilecek. Ama katılım mesela iki kişi. Kimse katılmadı, videoyu izlemedi. Şanslısınız o zaman. iki kişi ise kişi başı beş tane gelecek. Ama minimum kişi başı iki tane kuponu yollayacağım. Ee, kaydını da alacağım onun. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Gününüz güzel olsun.